Bir bakarsa izi kalır, gözleri ne kadar da güzel, kızdırırsa.
Evet, geleceğin öğretmenleriyle birlikteyiz. Ee, ben hemen mikrofonu onlara uzatmak istiyorum. Merhabalar.
Merhaba, ben Mustafa Yüksel, Sosyal Bilgiler Öğretmenliği e, mezunuyum, şu anda mezun olduk. E, koskoca bir dört yılı geride bıraktık. Hiç bitmez dediğimiz sanki bitmeyecekmiş gibi geliyordu. E, acısıyla tatlısıyla bir dört yılı geride bıraktık ve e, bu okul, e, üniversiteye geldiğimizden dolayı çok mutluyuz. Hocalarımız çok bilgi kattı, yani güzel, güzel bilgilerini bizimle paylaştılar. E, yani mutluyuz, bu kadar.
Teşekkür, teşekkür ediyorum. Sizin de düşüncelerinizi alalım.
Gülçe Koç Resim İş Öğretmenliği mezunuyum. Ben çok mutluyum. dört yıl boyunca çok güzel şeyler yaşadım. Okulumu, arkadaşlarımı, öğretmenlerimi çok seviyorum. Hepsini çok özleyeceğim. İnşallah bu bilgilerimizi de öğrencilerimize aktarabiliriz. Her şey için hepsine teşekkür ediyorum.
Tebrik ediyorum seni de. Senin de düşüncelerini alalım.
Ben Ovar Burgul, e, Aydın'a Ordu'dan geldim. Küçükken bana sorarlardı hep ne ol- büyük, büyüyünce ne olacaksın diye. Öğretmen olacağım derdim. E, onun için e, sosyal bilgiler öğretmenliğini seçtim. Çok mutluyum. Bir yanda e, mezun olmanın, iş hayatına atılmanın mutluluğu, bir yandan da arkadaşlarımdan ayrılmanın verdiği o hüzün, o sıkıntı var. Aydın'ı çok sevdik. İnşallah bizden sonra gelen nesiller e, Aydın'da daha daha güzel şeyler görürler, daha daha mutlu olurlar. E, e, bizi alıp da mezun edinceye kadar emeği geçen bütün hocalarımıza, herkese çok teşekkür ederiz. Size de teşekkür ederiz. Başarılar dileriz.
Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Tebrik ediyorum hepinizi. Sağ olun.
Bugün son birleşmemiz, hepimizin bir arada bulunduğu son birleşme. Arkadaşlarımızdan ayrılacağımız için çok üzülüyoruz. Tabii ailemiz tribünden bizi izliyor. Bunun için çok mutluyuz. Gurur duyuyorlar bizimle. İnşallah onların da isteklerini yerine getirmişizdir. Bugün e, böyle bir etkinlik yapıldığı için Adnan Menderes Üniversitesi'ne çok teşekkür ediyoruz. E, benim düşüncelerim şimdilik bu kadar.
Teşekkür ediyoruz. Vahit, senin de düşüncelerini alalım.
Vahit ben aynı sınıftayız arkadaşımla zaten. İki duyguyu bir arada yaşıyoruz aslında. Hem sevinçliyiz hem üzüntülüyüz. Arkadaşlarımla son günüm. Yani e, üzü- en çok üzüntü var yani şimdi. Mezun olduğum için de ayrıca mutluyum. Ailem burada. Onun için de daha çok heyecanlıyım.
Ben Cemre Kuşatmer, Isparta'da yaşıyorum. Ee, Atça Meslek Yüksekokulu'nda Tarımsal İşletmecilik bölümünde okuyorum. Ee, İnşallah e, mutsuz bir dönemi bitirdik. Şu anda onun coşkusunda yaşıyoruz. Ee, Aydın çok güzel bir yer. Okul çok güzel, çok sevdik.
Ben Sibel Kökçe, Antalyalıyım. Tarımın göbeğinden geliyorum ve tarım okuyorum. Ee, burası da tarım yeri olduğu için memnunum, güzel.
Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun. Hepinizi tebrik ediyorum.
Öyle de güzel, böyle de güzel, öyle de güzel, böyle de güzel, öyle de güzel, böyle de güzel, öyle de güzel, böyle de güzel.
Evet Sakin Hocam, ee, öğrencilerimiz çok zorlu bir maratonun sonuna geldiler. Bugün onların en özel anlarından bir tanesi. Sizin düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Katılıyorum. Gerçekten zor bir süreci e, geçirdiler ama başardılar. Onlar bizim öğrencilerimiz ve biz onlarla çok gurur duyuyoruz. Onlar için güzel bir gün, bizim için de güzel bir gün. E, yoğun bir emeğin ürünü bunlar. Hem aileleri hem de hocaları olarak e, onlarla gurur duyuyoruz ve çok umutluyuz bu gençlerden. Gelecek onların ve gelecek bizim.
Teşekkür ediyoruz hocam, sağ olun. Senin de düşüncelerini alabilir miyiz?
Tabii. Biz de bu okulun öğrencileri olmaktan çok mutluyuz, gururluyuz. Ee, arkadaşlarımızdan ayrılacağımız ve hocalarımızdan ayrılacağımız için üzgünüz ama e, gene de biraz mutlu, biraz üzgün öyle bitiriyoruz.
Teşekkür ediyorum arkadaşlar hepinize ve hocam size. Sağ olun.
Ben e, bu okula gelirken çok güzel umutlarla geldim. E, kendi fakültem e, özellikle yani İktisadi İdare Fakültesi'nin tüm hocalarına çok teşekkür ederim yani. Bana bu iş, imkanları sağladıkları için, bugünlere getirdikleri için. İnşallah mezun olduktan sonra da bütün hocalarımın görüşleri de olsun, bütün hocaların verdiği emekler doğrultusunda ben de iyi bir yerlere geleceğime, bütün arkadaşlarımla iyi bir yerlere geleceğine inanıyorum yani.
Sayın Valim, Sayın Jandarma Bölge ve Garnizon Komutanım, Sayın Rektörüm ve değerli konuklar, Adnan Menderes Üniversitesi iki bin on iki iki bin on üç eğitim öğretim yılı mezuniyet törenine hepiniz hoş geldiniz. Konuklar, mezun öğrencilerimiz üniversitemiz marşını seslendirecek. Hep birlikte dinliyoruz.
Sayın Valim ve değerli konuklar, mezun olan öğrencilerimiz adına konuşmasını yapmak üzere Ziraat Fakültesi birincisi Müjde Kıralan'ı huzurlarınıza davet ediyorum.
Zor ve zahmetli bir yolculuğun sonundayız. Hayat asıl şimdi başlıyor sözü tüm görkemiyle karşımızda hiç, şüphe, hiç şüphesiz. Elde edilen duaların, harcanan emeklerin ve dökülen terlerin ürünlerini toplamak üzere çıkıyoruz bu kapıdan.
Şimdi de Adnan Menderes Üniversitesi Mezunlar Derneği Başkanı Sayın Mustafa Karaca'yı konuşmalarını yapmak üzere huzurlarınıza davet ediyorum.
Değerli mezunlar, korkularınız, yenilgileriniz ve hatalarınız sizi esir almasın. Unutmayın ki hayat asla ertelemeye gelmez. Zira ertelediğiniz her güzellik sizden biraz daha uzaklaşmış demektir.
Konuşmalarını yapmak üzere Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Sayın Mustafa Birincioğlu'nu huzurlarınıza davet ediyorum.
yirmi yaşını geride bırakan, gelişmeye ve ilerlemeye devam eden üniversitemizde bu yıl bin üç yüz yetmiş yedi akademik personel ile bin yedi yüz yirmisi lisansüstü olmak üzere otuz üç bin yüz yirmi iki öğrenciye eğitim öğretim hizmeti verilmiş. Bu yıl yedi bin beş yüz kırk sekiz öğrencimiz de mezun olmuştur.
Konuşmalarını yapmak üzere Valimiz Sayın Kerem Al'ı davet ediyorum.
Adnan Menderes Üniversitemiz her yıl mezun ettiği binlerce öğrencinin mezuniyet gururunu bize yaşatırken bir yandan da ilimizin sorunlarının, kalkınma arayışlarının tartışıldığı bir platform niteliğindedir. Başta rektörümüz olmak üzere hocalarımızın şehrimize karşı gösterdiği duyarlılıktan son derece mutluyuz. Şükranlarımızı sunuyoruz.
Değerli konuklar, birim birincilerine belge ve plaketlerinin verilmesi bölümüne geçiyoruz.
Değerli konuklar, şimdi diğer mezunlarımıza belgelerinin verilmesi bölümüne geçiyoruz. Mezun olan öğrencilerimize belgelerini vermek üzere öğretim elemanlarımızı öğrencilerimizin yanına davet ediyoruz.
Bilime, bilime, insan haklarına, insan haklarına, çağdaş yaşama, çağdaş yaşama ve insan aklına olan inancımı, ve insan aklına olan inancımı ömrüm boyunca koruyacağıma, ömrüm boyunca koruyacağıma söz veriyorum. Söz veriyorum. Söz veriyorum. Söz veriyorum. Söz veriyorum. Söz veriyorum.
Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Şu dünyadaki en bilge kişi kendini bilendir. Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Evet, yanımızda işletme bölümü üçüncüsü Gamze Arıcı var. Merhabalar Gamze.
Merhaba.
Düşüncelerini alabilir miyiz?
Yani ilk yılımı bitirdim, çok mutluyum. Üçüncü sınıf üçüncüsüyle bitirdim. Çok mutluyum. Yani böyle. <laughs>
Tebrik ediyorum ben de seni. Evet, Gamze'nin ailesinin gözlerindeki gururu, haklı gururu, mutluluğu görebiliyorum. Şimdi mikrofonu onlara da uzatmak istiyorum. Hoş geldiniz. Sizi tanıyalım.
Ben Gamze Arıcı'nın annesiyim. Ee, Bodrum'dan kalkıp kızımın mezuniyeti için buraya geldim. Tribünde kep atma töreninde çok duygulandım. Allah herkesin annesine babasına böyle bir günü nasip etsin. Allah yolunu açık etsin. Her evlada nasip etsin.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun. Gamze, tebrik ediyorum.
Tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Sefalar getirdiniz, sefa geldiniz dostlar. Sefalar getirdiniz, sefa geldiniz dostlar. Sesler verdiniz, sefa geldiniz dostlar. Süzerekten, dizerekten son.
Bu kalbimi bir dili olsa anlatsa dünya. Yok çok sevişmenin bir zararı yok. Aşktan ölen varsa söyle, varsa söyle. Doktor derdime bul bir çare. Ona doyamıyorum yaz bir gecede, sabah akşam yemekten önce, sonra tüm stadyumdan eller. Rüzgar ektim fırtına biçeceğim. Rüzgar ektim fırtına biçeceğim. Rüzgar ektim fırtına biçeceğim. Arkadaşlarımla. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Sevgiler.